Herkese selam. Bugün değişik bir şey yapacağız. Genelde bildiğiniz o yedi yıllık döngüyü anlatacağız. Peki hedefimizde bugün hangi yıllar var? Dolayısıyla da doksan dört iki bin yılları arası doğanları konuşacağız. Peki ben gökyüzüne bu kadar hakimken, gezegen hareketlerini anlatırken onların da yıllar içerisindeki gezegen hareketlerini natal haritalar üzerinden konuşacağım. Ama yanı sıra da duygu durumlarını da konuşacağım. Biraz da benzetmeler yapacağım. Hem biraz gülün, eğlenin istiyorum. Hem de aslında hayata daha yeni başlıyorsunuz. Durun, acele etmeyin de demek istiyorum. Aslında vermek istediğim mesaj bu. Ama tabii bu videoyu izleyen özellikle doksan dört iki bin yıllar arası doğanlar ciddi anlamda çok enteresan bir şekilde hem eğlenecekler hem düşünecekler. Ama zaten sizi anlamıyorlarsa ebeveynlerinize, arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz bu videoyu. Zaten ben sizin yerinizde onlara sizin duygu durumlarınızı anlatıyor olacağım. Şimdi gelelim doksan dörde. Neden biz doksan dörtte konumlanıyoruz? Çünkü orada doksan dört yılında doğumlara özellikle sesleniyorum. Neptününüz ve Uranüs'ünüz Oğlak'ta ve özellikle son derecelerinde ve kavuşum yapmaya çalışıyor. Ve yanı sıra da gökyüzü burada hem toprak hem su e, gezegenlerine teslim olmuş ve dolayısıyla doksan dörtler ben hayatın neresinden başlayacağım telaşına kapılmış olabilirler. Bugünlerde doksan dörtlü doğumların kafasının karışık olduğunu nasıl anlarsınız? Değişik bir makyaj yapmış olabilir, saçı çok farklı görünüyor olabilir, değişik şeyler deniyor olabilir ve enteresan bir şekilde özellikle doksan dörtler son bir yıldır işe başladık ya da sektörümün dışında, okuduğum bölümün dışında farklı bir sektörde çalışıyorum diyorsanız zaten işteki tavırlarınız bile komple değişmiştir. O can havliyle başladığınız işe şuralar inanılmaz soğuk yapıyor olabilirsiniz. Doğru duydunuz, soğuk yapıyorsunuz. O yüzden de sizi biz nasıl <laughs> anlayacağız sevgili doksan dörtler? Kafanızın karışıklığı, gündelik hayatınızdaki yaptığınız makyaja, gündelik hayattaki normalde taradığınız saç stilinizden uzak çok farklı görünüyor olabilirsiniz. Zaten bugünlerde en farklı görünenler arasında çok net bilgi var doksan dörtlüler. Peki gezegen hareketlerinize, natal haritanızda geri dönelim. Şans gezegeni su burcunda hareket ederken doğmuşsunuz doksan dörtlüler. Jüpiter'iniz Akrep'te, Uranüs'ünüz ve Neptün'ünüz Oğlak'ta. Hatta bir de üstüne tarihte az rastlanan bir açı yapıyorlar, kavuşuyorlar. Bir de üstüne yönetici gezegeniniz Satürn'ünüz Balık'ta. Takıldınız kaldınız ama en önemlisi ise zaten burada kusura bakmayın, kızmayın, siz biraz deşifre ediyor gibi olacağım. İlişkilere kafayı taktınız. Aşk dünyanız nasıl olacak? Gelecek ne tarafa gidiyor? Ne yapmalıyım? Doğrusu ne benim için telaşınız? Sanki böyle dünyayı üstünüze düşmüş, yıkılmış, altında siz kalmışsınız hissi veriyor olabilir. Beni kimse dinlemiyor, arkadaşlarım anlamıyor deyip uzaklaşmış bile olabilirsiniz. Amma dertliymiş doksan dörtler bu arada dediğinizi de duyar gibiyim. İşte o yüzden diyorum.
Biraz sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında şu günkü kaygılarınızın hiçbiri kalmayacak. Çünkü çalıştığınız iş, yaptığınız sektörü bile komple değiştireceksiniz. O yüzden de şu günkü duygu durumunuzu eğlenceli bir şekilde anlattık ama siz zaten iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi üçte bambaşka bir bakış açısına, sektöre ve yöne doğru gideceksiniz. Bence hemen ajandanıza bu, bu tarihleri, bu yılları yazın. Şimdiden de kendinizi bu stresten de biraz azat edin diyoruz. Geldik hemen doksan beşlere. Bu kadar uzun konuştuysak doksan dörtleri, doksan beşler de aynen bu yorumu hak ediyorlar. Şimdi bu kadar doksan dörtleri konuştuktan sonra geldik doksan beşlere. doksan dörtleri bu kadar konuşunca tabii doksan beşler korkuyordur ne çıkacak diye. Merak etmeyin, genceciksiniz, pırıl pırılsınız, yirmi dört yaşındasınız ve çevrenizdeki arkadaşlarınıza şu ara güvenmiyorsunuz, istediğiniz ilgiyi göremiyorsunuz ve yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Özellikle de iş kurmak veya farklı ülkeler ve şehirleri denemek istiyorsunuz. Tabii ki şartları, imkanları zorluyorsunuz. Ebeveynlerinizle veya çevrenizden destek görmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Buraya kadar eminim ki haklıyım. Ama gelin görün ki bugünlerde elinizde telefonla devamlı hiç uzun, uzun zamandır görüşmediğiniz kişilerle yazışıyor, konuşuyor veya bir şekilde onlarla iletişim haline girmeye çalışıyor olabilirsiniz. Eğer halihazırda kilo ile ilgili derdiniz varsa, ki olmasa bile bugünlerde onu dert eder. Bu arada ben doksan beşi kadın erkek diye ayırmıyorum. Baya baya kendisine kafaya taktığını iddia etmeye çalışıyorum. Görünüşü, özellikle kiloyu zayıf dahi olsa şöyle mi yapmalıyım, böyle mi spor yapmalıyım, böyle mi görünmeliyim, dur yeni bir şeye başlamalıyım, acaba sosyal medyamda mı paylaşmalıyım gibi kaygıların içinde boğuştuğunu söylüyorum. Şimdi biz bu yedi yıla biraz kaygı niye veriyoruz? Takdir edersiniz ki benim anlattığım doksan dört doksan beşte hala Uranüs ve Neptün Oğlak'ta yol almaya çalışıyor. Fakat burada Jüpiter konum değiştirdi. Jüpiter Yay'a geçti. Aslında bugün doksan dörtten daha şanslı bir yıl varsa o da doksan beşler. Şans gezegeniniz şu an sizin doğduğunuz gezegen konumuyla aynı. Bildiğiniz iki bin on dokuzda Jüpiter yayda, sizin doğduğunuzda Jüpiter yayda. E, hali hazırda hiç ummadığınız yerlerden önünüzde fırsatlar çıkabilir. Eğer eğitim konusunda bir şeyler daha yapmayı düşünüyorum, İşte yüksek lisans, master, şunu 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 halledeceğim, etmeli miyim, şurada mı kalmalıyım acaba diyorsanız zaten Ağustos'a kadar kendinize zaman verin. Ağustos'ta zaten bunu çözersiniz. Ha bu arada ben doksan beşliyim diyorsanız ve bir takım operasyonlar geçirmeyi düşünüyorsanız acele etmeyin, acele etmeyin. Daha yirmi dört yaşındasınız, çözersiniz. Anneniz gibi konuşmuş olabilirim ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çözersiniz. Çünkü haritanıza ben bakıyorum, unutmayın. Belki bu konularda ahkam kesmiş olabilirim ama burada bilgi sahibi olduğumu siz de biliyorsunuz. Satürn artık buralarda sizin doğduğunuz yılda son derecelerine geçiyor ve zaten yılın sonunda burç değiştirecek. O yüzden de doksan beş
0 15doksan dörtler artık biraz daha, daha hem bu sene şanslı hem biraz daha cesurlar ve aynı zamanda iki bin on dokuzun ikinci yarısında atılım da yapacaklar. Ama biliyoruz ki biz onların yakın çevreleri, arkadaş ilişkileri, dostluklar, ailede bir takım çekişmelerle uğraştığını yorumluyoruz. Zaten de buraları geçeceğini de iddia ediyoruz. Ama biliyoruz doksan dörtler bazı kız arkadaşlarınızı veya yakın kankalarınızı hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bu ses tonundaki ciddiyet gerçekten hayatınızda renk bulur. Neyse, üzülmeyin. Bari sırlarınızı bugünden itibaren sahip çıkın, paylaşmayın. Biraz daha ketum olabilirsiniz. Çünkü Satürn balıkta ya, biliyorsunuz hakkınızda konuşulmasından da hiç hoşlanmıyorsunuz der. doksan altıya geçerim. Şimdi doksan altıda ne olmuş? Hadi bakalım hareket ettirelim programımızı ve doksan altıda artık Satürn Koç'a geçmiş. Satürn Koç olanlar yılın başından itibaren doksan altıda Koç'talar, pırıl pırıllar, gencecikler ve dolayısıyla da bu doksan altılılar aşıklar, görünüşlerine çok özen gösteriyorlar. E, işte geçmiş ilişkileri bitiremiyorlar, işte alttan ders mi alıyorlar, e, belli bir takım eğitimle ilgili kararsızlar mı, okudukları bölümü mü çekiştiriyorlar, acaba mezun oldukları işi yapacaklar mı? Kafada bin bir soru. Şimdi bunların hepsi Satürn Koç mu yapıyor? E, e tabii, evet o yapıyor. Başka nereden bileceğim ben de der. Hemen burada artık Jüpiter Oğlak'a geçeceğini, geçtiğini iddia ederiz. Peki doksan altıda sizin şans gezegeniniz Oğlak'ta doğduysanız iki bin on dokuzun sonunda da Jüpiter Oğlak'a geçeceğine göre doksan altıların eğer eğitimle ilgili bir takım sorunları varsa yıl sonu çözeceğini gökyüzü söylüyor. Şimdi bakın neye göre söylüyor? Tekrar alıyoruz sevgili doksan altılılar. Sizin doğduğunuz yılda Jüpiter Oğlak'ta, yılın sonunda iki bin on dokuzun sonunda Jüpiter Oğlak'a geçeceğine göre siz geçmişten gelen sorunları, özellikle eğitim bazlı konuların hepsini geride bırakacaksınız. Ha, ama şu ara çıktığınızla eski sevgili arasında arafta mısınız? Aa, ben çok önemli bir şey söyledim. Evet, böyle bir şey olabilir. Ne yapalım? Herkese yorum var gökyüzünde. Size de çıktı ve dolayısıyla da sizin de kafanız biraz karışık olabilir. Ama eskisini unuttum zaten ben diyor olabilirsiniz. Savunmanız çok güçlü. Zaten konuşkansınız, kabiliyetlisiniz. Çünkü Satürn'üz Koç'ta. Ama iyi biliyorum ki iki bin on dokuzun Temmuz'unda yakalanırsınız. Eski sevgiliye baktığınızda yakalanırsınız, bilginiz olsun. Zaten bu yorumu izleyenler özellikle doksan altılar sosyal medyasını bence Temmuz'da kapatabilir ya da dikkat edebilir demek istiyorum. Zaten etsinler. Şans gezegeni sizi iki bin on dokuzun sonu, iki bin yirminin özellikle ortasına kadar çok destekliyor. Zaten sizin doğduğunuz hazneyle kavuşuyor. O yüzden de bugünlerde
Siz ne kadar görünüşle uğraşsanız da, kendinizi değiştirmeye çalışsanız da, dolabınızı değiştirmeye çalışsanız da biraz ilişkilerle ilgili kafanızın karışıklığından dolayı buralardan hırsınızı çıkarıyor olabilirsiniz. Fazla harcama yapmayın diye de küçük bir tavsiyede de bulunurum size sevgili doksan altılılar. Şimdi koşarak geçtik doksan yediye. Derdimiz yedi yıllık bir döngüyü konuşmak ama artık burada hikaye değişiyor. Haydi nesi değişiyor dersiniz? Kesin değişiyor. Durun oturun, bir yüzyılı bitirdik, yeni bir yüzyıl başlıyor. Ben burayı çok seviyorum. Da kimseye anlatamıyorum. doksan altıları anlatırken anlatayım. Efendim şu devrim gezegeni var ya, hani şu yedi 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 yılda bir. Kime sorsanız o bizim dinimizde var der, bir de yediye sahip çıkar. Aslında gökyüzünde insanlığın ilk gününden bu yana, keşfedildiğinden bu yana Uranüs yedi yılda bir burç değiştirir. Semada da kendi yolunu çizer. Ama iki bin, özellikle bin dokuz yüz doksan yediden itibaren Uranüs Kova'ya geçmiştir ve iki bin bin dokuz yüz doksan yedide yirmi birinci yüzyılın ayak sesleri gelmeye başlamıştır. Yani siz çevrenizde tanıdığınız hiçbir e, yirminci yüzyılda doğmuş auraya sahip değilsiniz. Siz yeni bir aurada doğdunuz. O yüzden de zaten sizi kimse anlamıyor. Uranüs'ünüz Kova'da doğmuşsunuz. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yirmi ikiden sonra bambaşka olacak hayatınız, duygu durumunuz, görünüşünüz. Hatta bu videoyu izlediğinizde bir fotoğrafınızı çekin. Geleceğe not diye kenara koyun. yirmi bir ve yirmi üçte o resme bir daha bakın. Bambaşka olacaksınız. Çok değişeceksiniz. Görünüşünüz, algınız, her şey çok değişecek. Çünkü astrolojiye göre Uranüs Kova'ya geçerken aslında yirminci yüzyılı kapatmış, yirmi birinci yüzyılı bir şekilde başlangıcı olarak alıyor. Ama iki bin birden sonra ise yirmi birinci yüzyıl tam anlamıyla deadline, yani start diyor ve başlıyor. O yüzden de sevgili doksan yediler çok farklı bir kafaya sahipsiniz. Yaşıtlarınızla, akranlarınızla, hele sizden birkaç yaş büyükle anlaşıyor musunuz? Biraz zor orada işler derim. Anlaşıyorsanız tabii ki ay fazınızdan destek alıyorsunuz deriz. Bu arada Jüpiter'iniz de Kova'da, şans gezegeninizde. Bir doksan yedili olup da gelecekte teknolojiyle uğraşmayacak mümkün değil, uğraşıyordur. Şu günlerde doksan yediliyim, sosyal medyayla uğraşıyorum, web sitesi yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, fenomen olmayı düşünüyorum diyorsanız olur, acele etmeyin. Çünkü sizin haritanızda sabır yok, bunu iyi biliyoruz. Ama Kova çok ve dolayısıyla fikirlerde uçuş uçuş demek istiyoruz. Jüpiter'iniz de Koç olduğu için bugünlerde yakın arkadaşlarınız veya sevdiğiniz bir takım kişilerden ne yapıyorsunuz? Bir takım imalarda bulunuyorlar size.
Es geçmeye çalışıyorsunuz, duymamaya çalışıyorsunuz. Ha, bu aralar doksan yedililer daha çok e, evindeki e, odasını veya görünüşüne takmış olabilirler. Eğer bir doksan yedili bugünlerde bir e, mobilya dekorasyon işlerine kafa yoruyorsa ben biliyorum ki oraya sardı, kafayı rahatlatmak istiyor deriz. Geldim doksan sekizde, artık bundan sonrası kova, yani bundan sonrası hava, bundan sonrası yirmi birinci yüzyılın ayak sesleri tırtırdı kelebek oluyordu diyoruz. Ve doksan sekizlere biraz da burada ee, yirmi bir yaşın önemini anlatmak istiyorum. Madem derdimiz yediler, ödevimiz yediler, yedi, on dört, yirmi bir. Farkındaysanız şu yaşınıza kadar savunduğunuz doğrularınız, öğrendiklerinizin hepsi değişecek. Hadi bakalım yine mi değişeceğim? Yok ya çok çektim, yorgunum filan demeyin. Sevgili yirmi birler doğum, yirmi bir yaşında olan doksan sekiz doğumlular, mukozanızdan çıkıyorsunuz. Evet, doğru duydunuz, mukozanızdan çıkıyorsunuz. Zaten hayatlar her yedide farklı bir bölüme geçer, farklı bir bakış açısına geçer, farklı bir şekilde dem alır. Siz de üç tane yediyi görmüş yegane e, bizim gençlerimizdensiniz ve dolayısıyla yolunuz, yorganınız tamamen değişecek. Hele ki iki bin yirmi altılar falan geldiğinde bugünlere gülüp geçeceksiniz. O yüzden de size en büyük tavsiyem sevgili doksan sekizler, hayatın tadını çıkarın diyoruz. Burada artık Neptün de kovada, Uranüs de kovada, aynı zamanda devrim gezegenleri bu kadar havaya geçmişken biz diyoruz ki artık yirmi birinci yüzyıl bize doğru geliyor. Kelebekten, tırtırdan kelebek oluyor. Peki doksan sekizler bu aralar kelebek olmuş mu, özgür mü? Değil, özgür değil, baskı görüyor. Kim ne dese ters anlıyor. Lafa laf, cevabı cevap gibi düşünüyor. Eğer bir avukat arıyorsanız çağırın doksan sekiz değil, sizin doğrularınızı sonuna kadar savunsun. Ya da gerçekten ataleti var üstünde, hiç hareket etmiyor. Yani bir şekilde ya up'larda ya aşağıda ya down'da, yani ya çok yüksek ya çok pasifte hareket ediyor ve dolayısıyla da iki bin on dokuzda da biz doksan sekizleri zaman zaman gerilirken, zaman zaman toparlarken buluruz. Peki niye bu kadar değişiyor geldiğimizde? Bugünlerde zaten daha iddialı görünüyor. Yani bana bir doksan sekizli bu kızımız e, ya da oğlumuz çok sadeydi diyen ebeveynlere sesleniyorum. Çağırın sevgili doksan sekizler, gelsin ebeveynleriniz ekran başına. Çok sadeydi, ne oldu bizim buraya derseniz renkli, cafcaflı, coşkulu bir genç görüyorsunuz karşınızda. Sebebi Satürn'ü boğada doğurdunuz çocuğunuzu. Dolayısıyla Satürn'ü boğada doğan, bugünlerde özellikle gökyüzünde devrim gezegeninden müdahale gören doksan sekizlerin Eve, köye, yere, yurda kendi bedenine sığıyor mu? Hayır. Kesin bilgi hayır. O yüzden de biz bu doksan sekizleri yarın fikirleri başka, öbür gün çok başka duygulara uyanacağını iddia ediyoruz. Ve en önemlisi ise değişik şeyler deneyecekler. Daha renkli olacaklar. Ve zaten onları stilleri, tarzları, saç kesimleri, görünüşleri, giyim tarzlarında farklı, bugüne kadarki değil bundan daha farklı tarzda görebilir miyiz? Görürüz. Artık doksan dokuz, iki bine diyoruz yavaş yavaş. Burada çünkü şunu da anlamanızı istiyorum sevgili doksan kuşağın özellikle dördünden sonra doğanlar. Gökyüzü sizde devir teslim töreni yapıyor. Bir yüzyıl kapanıyor, yeni bir yüzyıl doğuyor. Siz de arafsınız. Ha, en sevmediğiniz kelime ben de biliyorum ama ne yapacağız? Araf düştü size. Şimdi bu gökyüzünde de bir araflık söz konusu olduğu için siz iyice sıkıştınız. Kendinizi artık metrobüste gibi mi hissediyorsunuz? Bir bavulun içine sıkıştırılmış gibi mi hissediyorsunuz? Ama bir şekilde sıkışmış hissettiğinize dair ve bir şekilde kaygılarınız olduğuna dair genel bir bilgi var elimde. Ben de bunu paylaşmak istiyorum bu videoda. Gerek ebeveynlere gerek sizlere de bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Sebebim, amacım bu. Jüpiter'iniz Koç'ta sevgili doksan dokuzlar. Şans gezegenidir Jüpiter. Dolayısıyla da cesur hamleler yapıyorsunuz. Özellikle bugünlerde üniversiteyi değiştirmek istiyorum, şuraya gitmek istiyorum, bir bölümü kazandım ama ben bir daha üniversite sınavına girmek istiyorum diyen bulacaksak bu doksan dokuzda olabilir diyoruz. Ve hatta şöyle bir iddiamız da olabilir doksan dokuzlara. Çünkü burada gökyüzünde ay düğümleri de kovaya geçti. Artık kovada, yani hava burcu bir natal haritasına sahipsiniz sevgili doksan dokuzlar ve kaderinizi kovalar yönetiyor. Dolayısıyla iki bin yirmi bire kadar mezun olduğunuz bölümün işini yapacak mısınız? Valla çok değişik yapmayabilirsiniz. Kesin bilgi mi? yüzde doksan bence iyi bir oran astrolojiye göre. Çünkü iki bin yirmi birde zaten Satürn kovada hareket edecek. Hem sizin Neptün'ünüze, vizyon gezegeninize, hem ay düğümlerinize, hem Uranüs'ünüze sataşacak. Dolayısıyla da yolunuz, yorganınız, beklentiniz, hatta yeni sektörlere olan ilginiz daha da artacak diyebiliriz. Ha bu arada doksan dokuzlardan Türkiye'de de galiba, yani burada ebeveynler kızmasın ama biraz ünlü çıkabilir. Ee, sanatçı ruhları var onların çünkü. Bir şeyleri keşfetmek ve ortaya koymak istiyorlar. Bunu da küçük bir bilgi olarak vereyim dedikten sonra geldim şu hiç bizi konuşmuyorsun deyip kızan, e, kırılan, gücenen sevgili iki binliler. Siz iki binliler. Siz sevgili iki binliler. Ben buraya da indim ya artık ölsem gam yemem der. Sevgili iki binlileri e, ve taze pırıl pırıl on dokuz yaşındaki gençleri mi konuşuyor? Evet. Eğer geçen sene istediğiniz sınavlarda istediğinizi elde edemediyseniz ve bu sene sınava girecekseniz bir kere iki binler şanslı. Şurada bir oturalım. Başta konuşalım. Şanslı mısınız? Şanslısınız.
Ya bu şanslısınız diye gidip evde yatın demiyorum tabii, bir şeyler yapın ama iki binliler şanslı mı şanslı. iki binliler özellikle yirmi bir yaşından itibaren çok daha değişecek. Karakteri, seçimleri, duruşu tamamen değişecek ama bugünlerde haritanızda iki binlerde doğduğunuz gökyüzündeki bir haritanıza önce bir bakalım. Şans gezegeniniz, öğreten gezegen sizin doğduğunuz yıl boyunca e, çoğunlukta boğada hareket ediyor ve dolayısıyla da ailenizde büyük değişiklikler olacak. Ebeveynlerinizin kararları, sektörleri, meslekleri değişebilir. Yaşam alanınız değişebilir. İşte çocukluktan gelen bebeklik arkadaşlarınız veya idealist olduğunuzu düşünüyorsanız fikirleriniz ve onlarla ilişkileriniz değişebilir. Ve önemlisi ise bugünlerde çok farklı görünmeye çalışıyor olabilirsiniz ve en önemlisi de estetiğe merak salmış olabilirsiniz. Ciddi kilo problemleriniz varsa iki binler biraz daha kendinize zaman tanıyın. Ben işte e, bu işi çözemeyeceğim ve sabırsızım diyorsanız çözersiniz diyor haritanız doğduğunuz yıl. Biraz zamanı ihtiyacınız var diyor sadece. Dolayısıyla da bu kilo probleminin üstesinden geleceğini iki binlere söyledikten sonra haritanızda bolca toprak ve bolca hava olduğunu bilin. Kovaya boğa altyapılı bir kader sizi evirip çeviriyorsa aslında baktığınızda bugünlerde birilerinden hoşlanıp platonik duygular hissedip tam olarak da karşı tarafa söyleyemiyor olabilirsiniz. Aşk hayatınız fena karışık diyor. Burada natal haritada iki bin güzergahı ve yılın içindeki ağır gezegenlerin hareketleri ve yanı sıra da tutulmalarınız. Yani tutulmalarınız da bu arada yengeç oğlak aksına doğru geçiyor ve iki binlerde çok enteresan tutulmalar olmuş. O yüzden de iki bin doğumluyum, bir takım sağlık sorunlarım var ya da duygusal iniş çıkışlarım var. Ben biraz kendimi bazı konularda sorunlu görüyorum diyorsanız bunlar çözülür ve değişir ve daha da üstüne koyar. Bu konuları da geride bırakırsınız. Sadece yirmi bire kadar, yani iki bin yirmi bire kadar biraz daha kendinize zaman tanımalısınız diyoruz. Ne istiyoruz biz şimdi bu iki bin yirmi birden? Habire bizim önümüze niye bunu sürdün diyenlere de şu bilgiyi vermek istiyorum. Farkındaysanız doksan sekizden sonra gezegenler bir kovaya toplanmış ve onun adına biz yirmi birinci yüzyılın başlangıcı diyoruz. E sizler de kova altyapılı haritaya sahipsiniz. iki bin yirmiden itibaren de yirmi birinci yüzyıl, iki bin yirmi iki, yirmi birinci yüzyıl uyanıyor. Kova gezegenleri transitleriyle uyanıyor. Artık ondan sonra ne teknolojiyi durdurabiliriz ne de dünyada toplumları, akımları durdurabiliriz. Dünya sizin kafaya gelecek ama şimdilerde biraz sıkıntı çekiyorsunuz. İşte biraz sağdan soldan hırsınızı çıkarıyorsunuz. Bu videoda onu anlatmaya çalıştım. İnşallah işe yaramıştır. Öpüyorum hepinizi gözlerinden.